Plague Death Knight oynarken genellikle hissedilen durum bu şekildedir. Plagların dolu olduğu ve sürekli arka arkaya geleceği durumudur. 4 tane üst üste geldiğini görebiliyorsunuz. Bu nadir görülen durumlardan bir tanesidir ama gerçekte olan şu şekilde. O kadar plak var ki destede heyecanla bekliyorsunuz ve gelen. Hearthstoncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün size arkadaşlar Plague Death Knight, Plague Death Knight destesini tanıtacağım. Gördüğünüz gibi elmas görmüyorsunuz tabi de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas 8 oldum. Elmas 8'e kadar Zehir Warlock'la geldim. Zehir Warlock hatta 9'muşum. Zehir Warlock gerçekten sıkmaya başladı. O yüzden yeni arayışlara girdim. Plague Death Knight oynadım. İşte Odin Warrior oynadım ama bugün size Plague Death Knight destesini tanıtacağım. Gerçekten çok psikopat bir deste. Çok manyak bir deste. Şimdi bunun manyaklığı nereden geliyor? Tabii ki Helia'dan geliyor. Helia müthiş bir minyon. Özellikle müthiş bir yaptığı iş var şu. Şimdi plague atıyorsunuz. Mesela karşıya 5 tane plague attım. Adam 5 tane plague'i bitirdi, çekti. Ve 5 plague sıfıra iniyor. Ama Helia plague'leri orada hapis olmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani hep devamlı oyun boyunca kaç plague attıysanız, Helia'ya oynadıktan sonra geçerli tabi. Kaç plague attıysanız o kadar plague'le kart çekmeye devam ediyor. Mesela ben 16 plague attım. Karşının destesinde 16 plague kalıcı olarak duruyor. Bakın bu çok önemli. Kalıcı olarak 16 tane plague duruyor. Şimdi birinci kartımız anlatmaya devam edelim. Finley. Finley arkadaşlar biliyorsunuz ki minyonlarını swap yapıyor. Elinizde 5 milyon varsa bunu oynuyorsunuz. Koyuyorsunuz. 5 milyon geri çekiyorsunuz destenizden. Bakın Sir Finley'in önemli bir özelliği var. Şunu bilmeyenler olabilir. Hemen anlatayım. Diyelim ki elimde 6 kart var. Ben Fatigue yiyorum. Yani yerde kartım yok. Hep yerden damage yiyorum. Bunu oynuyorsunuz. 5 tane kartınızı gönderiyorsunuz desteye. Daha sonra Fatigue'ü yemiyorsunuz. 6 kartı tek tek çekiyorsunuz. En önemli özelliği bu. Primus. Primus atak yaptığı zaman yani şey olan Primus, silah olan Primus adı da var orada, Titan'ı da öyle. Staff of the Primus, Primus'un işte asası gibi. Atak yaptıkça random plague karıştırıyor desteye. Bu kartı anlatmama gerek yok. Bu kartımız Death Rattle'ı şu iki tane random plague karıştırıyor ölünce bu şekilde arkadaşlar. Bu kartımız 3 damage vuruyor. Adamın suratına da vurabilirsiniz. 2 tane random plague karıştırıyor. Bu kartımız turnunuzda Undead ölürse size Discover Unholy Rune Card Discover ettiriyor. Bu kartımız Battle Cry düz olarak random Holy Spell veriyor. Eğer Forge'da oynarsanız 6 Health de alıyorsunuz ilave. Hem Holy Spell hem Health alıyorsunuz. Bu kartımız Battle Cry ve Death Rattle Draw a Card. Bu kartımız Eğer elinizde Undead Minion ölürse, yani bu tur ölürse siz Discover Spell yapıyorsunuz. 2 ucuzlatıyorsunuz. Helya 3 tane plague karıştırıyor ve plague'leri oraya hapsediyor dediğim gibi. Ignis Weapon oluşturmak için müthiş kart. Ignis'le arkadaşlar Weapon oluşturuyorsunuz ama Ignis'in şartı şu. Diyor ki Forge'lu kart oynamış olman lazım diyor. Eğer oynadıysan ben diyor sana weapon oluştururum diyor. Bu kartımız School Teacher, birebir Naga oluşturuyorsunuz. İçerisine bir spell koyuyorsunuz. Spell 3 or 3 ya da 3'ten az oluyor. Bu kartımız toplamda 6 vuruyor. Koydunuz, 2 vurdu. Öldü, 2 vurdu. Reborn tekrar canlandı. Tekrardan öldü, 2 daha vuruyor. Yani değerlerinden başka 6 hasar vuruyor random enemy'ye. Adamın suratına da vurabilir. Bu kartımız bir tane play'i parçalıyor ve herkese 3 damage vuruyor. Enemy minion'a tabii ki. Mahata 5 kart çekiyor. Eğer spell çekerseniz karşıya veriyor. Bu kartımız anlatmaya gerek yok. Rush'lı, lifesteal'li 3 atağı sağa ve sola dağıtıyor. Yani sağa sola da 3 vuruyor. Vurduğu hedefe de 3 vuruyor. Ve lifesteal can kazanıyorsunuz. Sylvanas Destroy Enemy Minion, yani direkt enemy minion destroy edebiliyor. Ama Infuse 7 özelliğinde kullanırsanız o enemy minion'u kontrol edebiliyorsunuz. Yogg-Saron. Yogg-Saron biliyorsunuz ki konum koyuyorsunuz arkadaşlar. Hedef gösteriyorsunuz. Oradaki hedefteki minion'a, hedefteki kişiye ya da random spell'ler savuruyor. Primus. Primus güzel arkadaşlar. Titan'ın ilk özelliği şu. Destroy enemy minion. Enemy minion'ı destroy ediyor. Health'ini kendine ve sana ekliyor. Yani Primus mesela 10 mana destroy yaptınız. Primus 19 canlı, size 30 can vardı, sizde 40 can oluyor. Peki şeyi de şu. O her ability oynadığınızda size bir minyon da seçtiriyor. Diğer özelliği 3 less spell seçiyorsunuz ve 3 ucuzlatıyor ve 3 damage veriyor. Diğer özelliği de 3'e 3 Undead açıyor. Taunt ve Reborn'u. Bu kartımız kaç tane plague varsa o kadar ucuzluyor. Bunu 0 manaya, 1 manaya, 2 manaya, 3 manaya oynayabiliyorsunuz ama karşının destesinde plague olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi oyuna geçelim. Bakalım Plague Death Knight nasıl? Evet arkadaşlar, Plague Death Knight'ı deniyoruz bakalım. Death Knight destesi nasıl? İyi çalışıyor mu? Sizler için test edeceğim. Yani farklı deste arayanlara güzel bir çözüm arkadaşlar Plague Death Knight. Güzel. Şunların hepsini yolluyorum arkadaşlar. Özellikle plague veren kartlarım gelirse güzel olur. Güzel. Şunu oynayabiliriz. Evet, plague vermeye devam ediyoruz. Bir tane plague oraya yolladık. Evet, 2, 3, 4 mu oldu? Evet, 4 tane plague gitti.
Şimdi 3 manaya şunu oynarız. Biliyorsunuz ki bu Priest karşıdan sürekli minyonlar çalıyor destesinden falan. Böyle oyunu götürmeye çalışıyor.
We do what the living cannot.
Evet, şunu oynayalım. Şuraya, evet.
How wonderful.
Peki. Evet, 5 tane plague var şu an. Bir tanesi geldi. Azaldı 4. Evet, şunu oynayalım. Bakalım buradan ne gelecek. Hep beraber görelim. Evet, bu geliyor. 3 damage vuruyor. Evet. Şu kartı oynayıp bir şey oluşturduk arkadaşlar. Neymiş bu? 3 vuruyor. Eğer öldürürse corpse kazanıyoruz. Şimdi daha fazla plague atma şansımız var. Aslında desteği ona göre de revize edebiliriz. Ama oyun sadece plague ile bitmiyor. Yere hakim olmak da. Şunu bir oynayalım. Aa, bu güzel. Şimdi bu diyor ki o Undead'i de öldürür diyor. Tekrardan işte okey. Plague karıştırmak için yapılabilir ve bunun da gördüğünüz gibi değerini şey yapıyor. Infuse değerini değiştirdi. Bunu tekrar öldürdü. 2 plague karıştırdı oraya ama Helya gelmedi. Biz Helya'nın gelmesini istiyoruz. Helya bize karşıya gelmiş. Peki. Adam bildiğin plague şu an. Kendisi plague olmuş.
Everybody needs a casket.
Evet, plague'leri öldür gibi bir şey. Peki. Şu an plague'lerini öldürelim. Bir tane plague gitsin.
Any questions?
Arkadaşlar Helya bize de lazım. Helya gelmeli. Güzel.
Sing along. You know the words.
Sürekli hırsızlık yapıyor ya. Helya neredesin Helya?
Pick me, pick me.
Evet, benden mi Yog'u çaldı bilmiyorum ama bir şekilde Yog almış.
How wonderful.
Güzel. Şimdi ben bir Yog oynayayım.
I shall resolve. The citadel stands strong.
Güzel. Ben de minyonla oynayacağım. Sen benim minyonumu oynadın.
You maggot!
Güzel. Halen Helya ortalıklarda yok yalnız. Gerçekten daha ortalıklarda Helya yok. Helya gelmesi lazım arkadaşlar. Yoksa bileklerim sürekli azalır.
I can spell Zinjari.
Tamam, problem değil.
Anybody?
Şunu koyalım.
Any questions?
Evet, Helya'nın geldiği geleceği yok ya. Evet, bu şekilde plague'lerim azalıyor ama adam hasar yiyor. Evet, yok onlar karşılıklı <laughs> konuşuyor arkadaşlar. Solid Alibi 1. Evet, yollama bir şey yolladı. Minyonlarına artı falan verdi.
What's yours will be mine in due time.
Bir şeyler bir şeyler, evet. Evet, en sevmediğim kartlardan bir tanesi çalıyor.
Citadel stands strong.
Gerçekten hiç sevmem bu kartı ya. Şimdi bir dakika, bir plague karıştıralım. Şuna bir vuralım. Tamam, şimdi şuna oyna bakalım. 10 damage vurmana gerek yoktu ya. Güzel. Tamam. Evet, bu bir canı kaldı bu arkadaşın.
How wonderful.
Okey. Evet, şunu halledelim.
Our gift of the arcane, our gift of frost shields us.
Şunu da şöyle halledelim. Şuradan forge yapalım. Evet. Karşı tarafta çok plague var. Bende 2 tane var ama plague yakma falan mı getirecek? Arkadaşlar, Helya gelmesi lazım. O plague'lerin orada hapsolması lazım. Onu bekliyorum. Şimdi şunu oynarsam buradan bayağı bir şey alırız. Hemen şu bir şey yapalım. Şuradan bir plague eksiltelim. Güzel. Helya'yı bulana kadar yani. Oyun bitecek ya.
Feel the gift of the sun.
Evet, bu sefer Helya'yı bulurum arkadaşlar. Hatta şunu da çekerim ama. Güzel. Primus'u çektik. Evet, Secret <laughs> almaya devam ediyor. Valla bu yok, buna Secret'la çalışıyor ha. Sürekli Secret aldı.
If three rights make a left.
Adamın şu an elinde çok güzel plague'ler var.
And the cycle of life is reborn anew.
Güzel, artı 8 de buradan aldı falan bir şeyler. Pahalandırma.
That feels good.
Şimdi şey olabilir mi ya? Ondan korkuyorum. İlk önce şu ufaklığı bir atalım.
Struggle, the better.
Bu weapon çektiriyor. Bu fena değil. Güzel. Tamam. Evet.
Let's move on.
Evet. Tamam. Şu pahalılık bir geçti. Şimdi bunu dur bakalım. Şunu bir oynayalım.
Thank you. Truly.
Tick tock, little Death Knight.
Peki şunu kontrol edelim.
The sun incinerates you. Put it back. Job's done.
Evet, oyun bayağı uzadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, Primus bana güven veriyor açıkçası da. Evet, şu an şey. Peki. Onlardan birer tane kopyasını mı aldı? Ya öyle bir şeyler yaptı. Oyun Price gelince oyun böyle uzun sürüyor. Ya Helya neredesin ya? Vallahi neredesin sen? Rush'lı.
The sun incinerates you.
Güzel.
How wonderful.
Evet, bilekler orada şu an yeterince var. Ama ben şeyi çekemedim arkadaşlar. Neydi o?
You know the words.
Helya'yı çekemedim. Helya şu an gerekli Helya gelmesi lazım. Hayda. Bunlar niye geliyor ya? Evet, oyun gördüğünüz gibi uzuyor. O onu kontrol altına aldı falan bir şeylere. Sonra peki. Primus var da ya şu Helya niye çekemedik ya halen? Vallahi değişik minyonlar geliyor ya.
The runes decide your fate.
İyi, Primus'u bir bakalım bakalım. Primus şunu alalım.
Blood, remnants of life.
Evet, şu silahı da alalım. Adamın suratına atak yapalım.
Güzel. Sanırım benim destedeki minyonlar yok Saro'nun şeyiyle değişti arkadaşlar.
Can you feel the gift of the sun?
O yüzden şey yapamıyorum. Helya yok.
Can you feel the gift of the sun?
Ama Plague var mı emin değilim. Var galiba, Plague hiç gelmiyor da.
We've created.
Evet, çok az kart kaldı artık. Oyun çok uzuyor. Evet, halen direniyor. Anladım. Benim deste değişmiş. Benim deste değişmiş arkadaşlar. Helya yok yani içeride şu an. Evet, şu 5 kartı bir çekelim mi? Burada ne var ya, merak ediyorum.
That feels good.
Evet, Plague'ler gelmeye başladı. İkinci Plague.
Good.
Güzel. Onun destesinde bayağı Plague var arkadaşlar. Ben bir şekilde canımı doldururum ama bu Plague'ler yeterince canını alır. Çok uzun bir oyun oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Priest oynayanlara duyurum. Priest desteleri uzun süren desteler. Sonra tamam. Evet, bu kadar. O kadar oynadık oynadık, adam çekti gitti arkadaşlar. Evet, Death Knight'le oynamaya devam ediyoruz. Plague Death Knight arkadaşlar. Biraz şans. Evet, burada Helya'yı bırakacağım. Diğerlerini yollayacağım. Şunu koyalım. Hemen Plague koymaya devam edelim. Ya desteği şu anlamda geliştirebiliriz. Daha fazla Plague atmak için ne yapabiliriz diye. O yüzden daha güzel bir Plague sistemi oluşturulabilir. Evet, rakip turu bana verdi. Hemen damage atmaya devam ediyorum. Plague de atmaya devam ediyorum. 4 manada Helya gelecek. Ignis'i oynamam lazım. Ya da ben şeyi oynayacağım arkadaşlar ya. Mahata'yı oynayacağım. Kart çekeceğiz. Biraz daha Plague karıştırmaya ihtiyacım var. O 4 tane daha. Evet, Mahata'yı oynayıp yeri temizlemem de lazım aslında.
Şimdi nasıl yapalım ki?
We do what the living cannot.
Biraz temizlik yapmam lazım burada. Ya gidip ona vurdu ya. Ya bir sürü ikilik hedef var, gidip ona vuruyorsun ya. İnanmıyorum ya. Evet, yine yere 3 vuran kartımın acilen gelmesi lazım. Yoksa bu yeri temizlemezsem işim çok kötü. Evet, şöyle yapacak. Ben 3 ile bunu öldürürüm. Evet, öldür onu. Mantıklı olanı yaptı. Bir tane de taunt açar. Ya şuna vursana. Gerçekten illet ya. Bak geldi, mis gibi geldi bak. Görüyorsun değil mi? Şimdi şunu bir öldürelim. Bu her zaman zarar arkadaşlar. Onu öldürmem lazım. İşte bak. Bunun da antisi bu. Tak. Tak. Evet. Tamam, güzel. Şimdi orada bir sürü plek var. Onları <laughs> çekse iyi olur. Bir türlü çekmiyor. Diğer tur bunu oynarız. Ya arkasına hemen oynuyor yani. Hemencecik. Ya bugün bu kart nedir ya? Ya şu iki demeçleri şuralara vurmuyor. Gidiyor adamın şeyine vuruyor yani. Anlayamıyorum ben bunu ya. Bana oyun kaybettirecek yani. Gerçekten bana oyun kaybettirecek.
Everybody needs a casket.
Ne geliyor? Çok güzel. Evet, her yere herkese 3 vurma. İyi vur. Çok güzel. İyi, bu beni kurtardı biraz. Yani yoksa oyun kaybettirecekti o ya. Diğer tur Ignis'le hemen şey yapmamız lazım. Onluk silah oluşturmamız lazım. Güzel plague geldi. Bir tane daha plague, evet. Pahalandır, evet. Güzel. Şu an pahalı şeyleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Plague Death Knight eğlenceli. Özellikle oradan böyle Plague gelecek diye böyle dört gözle bekliyorsunuz. Orası güzel. Abi şu Ignis'e bir bakalım. Onluk silah oluşturacağım. Evet, onluk. Windfury istiyorum. Bir de random 8 minion ice. Okey. Şimdi şu 4.
Evet. Şu 3. Şu şöyle. Şurada da can kazanalım. Bekleyelim bakalım. Evet, Plague gelecek mi? Gelmedi. Halbuki içeride çok Plague var. Kaç? 1, 2, 1, 5, 6, 6 Plague var. Aslında karıştıracağım çok daha Plague var oraya da. Gelmiyor. Okey. Evet, Mahatay oynadı. Güzel. Birinci play'i çekti. İkinci play'i çekti. En fazla 3 combo yemiştim ya da yapmıştım. Üçüncü play'i çekti. Bir tane daha çekmedi. Peki. Şimdi biraz daha play çekerse tamam. Evet arkadaşlar, şu 10 manalık silah oynayalım. Bakalım şunu hemen öldürelim. Evet, şu 10 manalık silah oynayalım. Şöyle. Güzel. Şunu da öldürelim. Evet, şunu da temizleyelim. Şunu da temizleyelim. Bakalım plague'lerle mi alacağız? Adam oyundan çıktı. Evet arkadaşlar, Plague Death Knight destesi bu şekilde. Desteğe yeni modifiyeler sunulabilir. Yeni modifiyeler yapılabilir. Siz de Death Knight destesini oynayabilirsiniz. Aşağıya vereceğim deck kodunu. Oradan kopyalayıp yapıştırıp oynayabilirsiniz. Beni takip etmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.